Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle renkler oyunu oynuyoruz. Ben renkler oyununda bardak kullanıyorum ve bardakların üzerine hazırlamış olduğum renklerim var. Bu renklerimden küçük birer parça kağıtla kırmızı bardağımı, yeşil ve sarı bardağımı oluşturdum. Aynı renklerden artan artık kartonlarımla da farklı şekillerde nasıl arzu ederseniz küçük kağıt parçaları hazırladım. Bunları da masamın üzerine yerleştirdim ve bu oyun için bir de pipete ihtiyacımız var. Şimdi bu oyunda oynarken aslında anneniz babanızla birlikte oynayabilirsiniz. Kırmızı renk biriniz olur, yeşil renk diğeriniz ve sarı renk de bir diğeriniz olarak oyunu daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Kestiğimiz kağıtlarımızda ben nefesimi tutarak pipetim yardımıyla masanın üzerindeki herhangi bir parça kağıdı alıyorum. Evet, aldığım renk sarıydı ve sarı rengi sarı bardağıma koyarak oyunuma başlamış oldum. Şimdi devam ediyorum. Kırmızı rengi aldım. Fakat bunu siz ailenizle birlikte oynayacaksanız herkes bir renk seçiyor ve bu renkte kendi rengi olan bayrağı kendi renginde olan parça kartonunu koyarak oyunu tamamlamış oluyor. Umarım eğlenirsiniz.